Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Yeni günde ayın yedisinde arkadaşlar fiyatlara şöyle bir göz atıyoruz piyasaya. Piyasa aynı dünkü gibi, çok değişen bir şey yok. Altınla ilgili çok olumlu haberler okuyorum. Yakın bir zamanda çok artışa geçeceğiyle ilgili. Ee, bakalım ne zaman bu büyük patlamasını gerçekleştirecek. Gram altınla ilgili yüzde otuz otuz beş gibi bir artış beklendiği ifade ediliyor kuyumcular ve kuyumcular odası tarafından. Ons altın bugün yine bin yedi yüz otuz dokuz dolar civarında. Gram altın yine dört yüz elli altı lira. Dolar sekiz on altı. Burayı kendisine mesken tuttu. Mesken tuttu yani artık e, buradan aşağı inişi pek, yani sekizden aşağı inişi pek mümkün değil. sekizli rakamlara alıştırıyor diye düşünüyorum. Euro dokuz altmış dokuz, dokuz yetmiş civarında arkadaşlar geziyor. Buraya bakmazdan evvel şuraya bir bakalım. Dolar evet arkadaşlar bu e, dört saatlikte bu sekiz on altı, sekiz on yedi, sekiz on dokuz yani sekiz yirmiyi bir geçmesi lazım ve oralarda kapatması lazım dört saatliklerde. dört saatliklerde bu alım gösteriyor ve Fibonacci geri çekilmesine göre bu sekiz yirmi, bu epeydir devam ettirdiği bu sekiz yirmi artık e, direnç konumunda gibi şu an. Onun üstüne oturup bir müddet böyle birkaç mum açıp kapaması lazım. sekiz yirminin üzerinde bulunduğundan sonra artık sekiz ellili rakamlara gidecektir. sekiz elliyi de açtığı zaman bana göre önü açıktır. Şu an yatay bir seviyede gözüküyor. Her an fırlamaya hazır bir ok gibi buradaki ortalamalarını geçmek üzere. Belki yarın geçebilir diye düşünüyorum. sekiz on altı, sekiz on dokuz, sekiz on sekiz gibi de bu bir günlük ortalaması var Kaufman'da. Günlükte baktığımız zaman yine aynı yerlere tekabül ettiğini görebiliriz. Bakın orayı zorluyor. sekiz on beş burada da. Günlükte Kaufman'ı geçmiş yirmi bir günlük ortalamasını. dört saatlikte de geçmesi lazım. Günlükte de dört saatlikte de alım seyri devam ediyor ve bir çıkış trendi içerisinde olduğu gözüküyor. Yakın bir zamanda bu artık sekiz on yedi, sekiz on sekizin üzerinde barındıktan sonra sekiz yirmilerden sonra bu üst seviyedeki ilk geldiği yere sekiz elli seviyelere tekrardan geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben doların şu an bir bozulma, bir çizilme, bir anormallik yok.
Borsalardan çok çıkış olduğunu biliyoruz. Borsalarda yüzde yirmi gibi, yüzde yirmi yirmi beş gibi bir paranın dışarı çıktığını biliyoruz. Ve bu çıkan paraların da büyük bir çoğunluğunun coinlere yönlendiğini biliyoruz. Coinlere değil de altına yönlenseydi altı daha üst bir noktalarda olabilirdi. Yani coin çıktı mertlik bozuldu diyorlar ya. Tüfek icat oldu mertlik bozuldu gibi. Coinler bu altının biraz önüne şu anda bir engelmiş gibi gözüküyor. Burada çok net bir şekilde gözüküyor. Bu bin altı yüz seksen civarına geldi gitti geldi gitti iki defa geldi gitti ve oraları aşarak yük-, yükseliş seyrine başlamıştı. bin altı yüz seksenlerden daha aşağı düşerim dedik, düşmedi. Şu an günlükte bu bin yedi yüz kırk dörtlü, bin yedi yüz kırk beşli yirmi bir günlük ortalamasının üstüne çıktığı zaman artık ilk hedefi bana göre bin yedi yüz yetmiş dört, hep bahsettiğim bin yedi yüz yetmişli yetmiş dörtlü göreceli bir yer olacaktır. Yani bizim takip edeceğimiz şey günlükte bin yedi yüz kırk beş civarını geçmesi ve oralarda artık kapatmaya başlamasıdır. Sonra bu bin yedi yüz yetmiş, yetmiş üç, yetmiş dört civarındaki yere gelecek. Orayı da aşabilirse eğer artık üst bir bariyere bin sekiz yüzlü, bin sekiz yüz otuzlu direnç, e, yerine doğru gidecektir. Bunu yakın bir zamanda yapmasını bekliyorum. Ha bugün yapmadı, yarın yapar. Bir hafta içinde yapar ama yapacak. Artık dolar, şey altın yeteri kadar belli bir seyirde izledi. Bir altta da böyle bir bunun bin yedi yüz yetmiş dörtlü bir desteği var. Güçlü bir desteği var. Şu an o direnç konumunda. İlk izleyeceğimiz rakam bin yedi yüz kırk beş, kırk beşi geçmesi, yirmi bir günlük ortalamasını dört saatlikte, daha sonra da bin yedi yüz yetmiş dördü göreceğiz. bin yedi yüz yetmiş dört artık daha yukarı çıkış kademelerinde önemli bir aşama olacaktır. bin yedi yüz yetmiş dört dolarlı seviyelerde bulunup üzerinde barınmaya başladığı zaman artık gözünü bin sekiz yüz ellili bin dokuz yüz rakamlara doğru dikecektir diye düşünüyorum. Ama günlükte henüz, e, P I M E X, e, indikatörüne göre henüz daha sat veriyor. Sat veriyor. Bunun da ala dönmesi lazım. O da işte şuraları geçtikten sonra olacak. Yarın bakacağız bunu bin yedi yüz kırk bin yedi yüz elli civarına gelebildiğini ve bunun üzerine atmaya başladığını bin yedi yüz ellilerde görürseniz şaşırmayın yarın. Ve bu bin yedi yüz elli seviyeler öyle kapandığı zaman artık bin yedi yüz yetmiş dört desteğine tekrar, e, gidecektir diye düşünüyorum. dört saatlikte de bir şöyle bir göz atalım arkadaşlar oraya. dört saatlikte al vermeye başlamış ve ortalamaların üstünde olarak gözüküyor. E, P I M E X ortalaması alda olarak gözüküyor. Şimdi yine işte bu hedef bin yedi yüz yetmiş iki, bin yedi yüz yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş dört diyelim ona biz kabaca. Oraya doğru çıkmaya çalışacaktır arkadaşlar. Günlükte de söyledim bin yedi yüz kırk beşler üzerinde yirmi bir günlük ortalamasını kapatırsa daha ciddi bir şekilde çıkış olacak ve şu, şu an bembeyaz olan alanı artık bu mumlar doldurmaya başlayacaktır diye ben düşünüyorum arkadaşlar.
Bitcoin cephesinde bir miktar e, düşüşler var. Bu da diğer altcoin'leri de etkiliyor. Yakında Bitcoin altcoin'lerle ilgili, kripto paralarla ilgili arkadaşlar e, videolar çekmeye başlayacağım. Kendi yatırımlarım da var. Artık dünya bu tarafa doğru evriliyor. Burada çok güçlü bir piyasa oluştu. E, bununla ilgili yapacak bir şey yok. Bana göre şu an bu elli yedi binlerde şu an. Sabah elli beş binlere düşüyor ve habire bu desteğinden desteğinden gelip gelip tekrar dönüyor. Şurada bir desteği var onun. İşte elli dört bin, elli beş bin civarlarında bir desteği var. Hep oralardan dönmüş. Yine bugün aşağı geldiğinde elli beş binde bu destekten güç alıp dönecektir yukarı diye düşünmüştüm. Geçmek istediği yer şuralar. altmış bin civarı. Orayı bir türlü kıramadı haftalardır. E, bu kıramamanın stresi üzerinde var Bitcoin'in ve yatırımcısının. Bitcoin düştükçe altcoin'ler de düşüyor. Alt, Bitcoin yükseldikçe altcoin'ler de yükseliyor. Yani altcoin'lere yatırım yapacak olan arkadaşların bu Bitcoin'i de biraz e, takip etmelerinde e, ihtiyaç var ve bana göre destek seviyesini tekrar aldı. Güçlü bir destek oluşturdu elli beş binlerde falan artık. E, elli beş binin altına sarkmadıkça elli dört elli üç, bakın bir ara bu elli dört bine doğru gitmiş. Daha aşağı inmemiş, toparlayıp yukarı doğru çıkmış. Bunun altmış binini devireceğini ve ben seksen bine doğru yetmiş beş bin seksen bin dolar civarına gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günlükten de şöyle bir bakalım aynı olaya. Daha genel bir çerçeveden Fibo geri çekilmesine göre. Bakın şuradan beri alınsaymış yüzde kaç yüzde kaç kar edecek? Yani büyük bir kar, kar oranı yüzde dört yüz kırk beş. Yani şu tabanlardan beri alınsa yüzde dört yüz kırk beş kar etmiş arkadaşlar. Ta buraya kadar altmış bin dolara çıkasıya kadar inanılmaz bir kar bırakmış zamanında alanlar için. Şuradan bile alınsaydı on bin dolarmış o zamanlar. Müthiş bir kar bırakmış. İşte şu çizgiyi geçmeye çalışıyor. Fibo'nun en üst çizgisi, gittiği en üst yer. Orada yakın bir zamanda kıracaktır. Geldi geldi çok gitti. Bakın bir denedi, bir iki defa, üç, dört, beş kere denedi. Olmadı ama birinde mutlaka bunu deneyip kırıp çıkacaktır. Çıktıktan sonra da arkadaşlar yani gideceği yer en önce yetmiş iki yetmiş beş bin aralığında olacaktır diye ben düşünüyorum. Kripto paralara ilgi gitgide artmakta. Borsalar gitgide artmakta. Eh, altın gibi, gümüş gibi bir yatırım aracı oldu artık, öyle diyelim. Yani mecburen bu gerçekliği kabul etmek durumunda herkes. Bir borsası oluştu orada. Alımı satımı var. Altcoin seçerken çok dikkatli olmak gerekiyor tabii ki. Belli kriterlere uyması gerekiyor. Gelecek vaat etmesi gerekiyor. Dolaşımda bir paranın bir milyar dolar üzerinde, yani isteyse bir, e, bir milyon doların üzerinde bir para dolaşması gerekiyor. Sınırlı sayıda üretilmesi gerekiyor. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Ucu açık olmamalı.
E, ilk üretilirken belli bir sayıda üretileceğine dair e, bir e, karar olmalı içerisinde ki azaldıkça, satıldıkça değeri daha çok artsın. Bunlara bakılmalı. E, Coin Market Cap'ta siteleri de var. Oradan da incelenebiliyor altcoin'ler. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki ama bu coin'leri de takip etmeye başlayıp onların da çizelgelerinden neler yapabileceğini göstereceğiz. Oynak bir piyasa var çünkü çok hızlı hareket ediyor ve cumartesi, pazarı, gecesi, gündüzü bunun arkadaşlar yok. Her zaman açık Bitcoin piyasası. Yani gece vakti bunu altmış beş bin yetmiş bin civarlarında bulabilirsiniz veya daha da düşebilir. Devamlı bir takip gerektiriyor diye düşünüyorum. Dolarda bekleyenler artık e, yani zararlarını aslında bir sekiz elliye doğru çıktı, bir e, kurtardı. Oradan satanlar sattı, zararlarını çıkardılar. Ama beklemek gerekirse arkadaşlar, yani ben e, bu yaza doğru dokuzlu seviyeleri falan bulabileceğimizi düşünüyorum. Gelecek yıl iki bin yirmi iki yılında e, çift haneleri, kesinlikle çift haneleri gör, görme durumunda olacağımızı düşünüyorum. iki bin yirmi iki yılında e, altın onsunun iki bin üç bin dolarlar arasında olacağını, gram altının binli seviyelerde, binli ve binin üstü seviyelerde olacağını tahmin ediyorum. Yani gram altın eğer beklemesi, yani beklemeye sabırlı olan insanlar için e, ileride güzel bir kazanç fırsatı sunacaktır diyorum. Bundan önceki grafiklere bakın. Yani on yıl, bir on yıllık geçmişine bakın gram altının. Burada da yine ons altını bir de buradan görüyoruz. İşte bin altı yüz seksenli seviyelerde bir e, destek yaptı. bir, iki, dört kere aşağısına geçmeye çalıştı. İzin vermedi. Yani kuvvetli bir desteği var bin altı yüz seksen dolar civarında. E, gitmesi gereken yerler günlükte belli. İşte şu üst seviye bin yedi yüz, hep bahsettiğim bin yedi yüz yetmiş bir. Daha önce de bunu burada çizelgede gösterdim. bin yedi yüz yetmiş ama tam hani bin yedi yüz yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört o, oraya bir ulaşması gerekiyor. Yakın bir zamanda oraya gideceğini, bu trendle beraber yukarı gideceğini arkadaşlar ben tahmin ediyorum. Tabii bunu günlük olarak yani bir günde beklemek çok e, olası olmayabilir. Yani belki bir hafta içinde, belki üç gün içinde, belki haftaya bunun buralara gideceğini arkadaşlar öngörebiliriz. Bu üst mertebeye çıktıktan sonra işte hedefi bin sekiz yüzlü, bin sekiz yüz yirmi beşli civarlar ve o zaman bütün ortalamaların zaten geçmiş oluyor. Şimdi günlükte şu bin yedi yüz yetmiş dolar civarına yaklaşabilmesi için öncelikle şuradaki kırmızı elli günlük ortalamayı bir geçmesi gerekiyor ki elli günlük ortalaması bunun kaçtan geçiyor? bin yedi yüz altmış bir. bin yedi yüz altmış birleri falan bir görmesi gerekmekte. dört saatlikte de şöyle baktığımız zaman bu çıkış trendine şöyle biraz kaba bir şekilde yaptık ama bu çıkış trendine devam ettirdiğini görebiliyoruz.
Yani bir çıkış içerisinde olduğu göz önünde ve bu kırmızı e, alanda e, geldiği en alt düştüğü alanda e, gezmeye devam ediyor. Hedef belli, şurası. Bunu zaman içerisinde göstereceğiz zaten size arkadaşlar. İndikatörlerin bir problemi yok. Bir anda çıkacak ve ne olduğunu anlayamayacağız. Öyle düşünüyorum. Çok çünkü çok debelendi oralarda. Gram altına baktığımız zaman dört yüz elli altılarda. Yani düşünün, bundan birkaç hafta evvel bu doların azıcık yükselmesinden evvel neredeyse dört yüzün altına gitmişti. elli lira gibi, elli altı lira gibi bir rakam koydu. Fena bir rakam aslında değil. Onun da burada altta da dört yüz, üç yüz doksan altılarda e, kuvvetli bir destek seviyesi e, bulunmakta. Bu alttaki kırmızı alanı bitirdi. Bakın burayı geçti. Burası dört yüz yirmi dokuzlarda falan günlükte. Burayı geçiverdi. Artık şimdi hedefi belli. dört yüz altmış dört, dört yüz altmış beş bandına doğru gitmek. Şimdi buralarda kendisine yer yapıyor. Artık buralarda bulunduğunu ispat etti. İndikatörler de gayet iyi. Yakın bir zamanda birkaç, belki bir hafta içerisinde burayı da geçip dört yüz seksenlere doğru bir yürüyüş başlatacaktır. Nisan ayının içerisinde ve sonuna doğru beş yüz rakamlara ulaşabileceğimizi tahmin ettiğimi söylemiştim. Bakalım o öngörümüz gerçekleşecek mi? Eğer bir aksilik, bir problem olmadıktan sonra halen aynı kanaatteyim diye düşünüyorum. Bir e, ters bir tabi vaziyet olmadıktan sonra burada her şey olabiliyor çünkü. Doları bir de buradan bakalım. Dolarda yükseliş seyri devam etmekte. Fibo geri çekilmesine göre e, yine işte şuraları bir sekiz yirmi işaret ettiğim sekiz yirmileri üzerinde artık barınması gerekiyor. Barınabilirse sekiz yirmilerin üzerinde birkaç gün geçirebilirse hedefi artık sekiz elli olacaktır. sekiz elliyi de geçerse önü bana göre açıktır. dokuzlu seviyeleri sonra dokuz yirmi seviyelerine doğru gidecektir. Göstergelerde bir uyumsuzluk, bir kötü bir taraf aslında gözükmemekte. dört saatlikte bunu daha net böyle görebiliriz. Gittiği geldiği yerleri. Şöyle. İşte burayı aşmaya çalışıyor. sekiz yirmi seviyesini aşmaya çalışıyor. Ve buna da aşabilecek kabiliyeti aslında var. Yarın bir gün bunu aşabilir ve doları değişik yerlerde görebiliriz. Tabii ki Merkez Bankası buna ne tedbir alacak? Bu toplantıda faiz kararı alacak mı? Çok belirleyici olacak kıymetli arkadaşlar. Bana göre bir faiz kararı bu, bu seferlik alınmayacak. Çünkü faiz indirmeye dönelik operasyonlar yapıldı. Merkez Bankası Başkanı değiştirildi. Ya bir de faiz yine arttırırsa iki yüz üç yüz hiçbir şeyi kalmaz. İnandırıcılığı kalmaz. Zaten bu Merkez Bankası banka, başkanı değiştikten sonra yabancılar, piyasadaki yabancılar çekilip gitmeye başladılar. Güven sorunu yaşamaya başladılar. Aslında borsalardan çıkanların hemen hemen birçoğu yabancı paraydı. Ondan dolar böyle yükseldi. T L'yi tekrar satıp dolarlarını alıp E, çıktılar. E, eğer faiz artırılmazsa dokuza yürüyüşü çok hızlı olacaktır. Hele faiz indirilirse direkt dokuzda bulur kendini. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani onun için e, artık örtülü bir faiz olayı mı yaparlar? Gecelik repo faizleri mi düzenlerler? Bir şeyler yapacaklardır diye düşünüyorum. Ama genel bir e, mevduat faizinin artırılmasını aslında çok da fazla ben beklemiyorum. Birçok kişi de beklemiyor. E, bakalım neler olacak göreceğiz. Euro kendi seyrinde çiftli ikili rakamlara gitmek için oldukça sabırlı bir şekilde devam ediyor. dört saatlikte dikkatimizi çeken şey stoğun böyle geriye içeri doğru gömük hale gelmesi. Süper trend yine al veriyor. Buna da bir arkadaşlar dokuz altmış dokuz, dokuz yetmişte bu da dolarla aynı kaderi paylaşıyor. Bunlar birader, ya birader bunlar kardeş. Biri ne yaparsa diğeri de benzer şeyleri yapmaya özen gösteriyor arkadaşlar. Yani seviyeleri en son çıkabildiği seviyeler bir on liraları falan bulmuştu geçenki büyük çıkışta biliyorsunuz. Yani çift haneli rakamlar çok yakın. Bunu da ben iki bin yirmi ikide e, yani on iki, on üç belki on beşli rakamlara doğru gidebileceğini tahmin ediyorum. Eğer böyle kendi haline bırakılırsa uzun vadede yatırımcısını üzmeyecek bir durum diye düşünmekteyim. Günlükte şöyle baktığımız zaman daha net bir şeyler söyleyebiliriz. Yani şu rakamları tekrardan görmek isteyebilir. O da on on dört seviyesi, on lira on altı kuruş seviyelerine doğru bir gidişatı var. Böyle günlükte gözüküyor zaten. Göstergelerde de bir uyumsuzluk yok. Gümüşte de arkadaşlar gümüş yani nasıl diyeyim ki yani ben gümüşüm yok açık söyleyeyim. Ama yani bu uzun müddet zarfında şu altı aylık bir senelik zarfında yatırımcısı olmak istemezdim. Gerçi altın yatırımcısıyız ama altında da aynı benzer şeyler oldu ama yani en azından altın biraz oynadı, kıpırdadı yerinden, gram altın hiç değilse olsun. Bir kıpırdadı, tekrar eski yerlerine doğru gitmeye hevesli gözüküyor ama şu grafiği ne zaman atsam bu görüntüyü görüyorum. Yani şu ortalamalarını geçemeyen bir görüntü bu. E, bunu bir defa geçmesi lazım. Bir otuz dolarlara doğru gitmesi lazım. Biraz hareketlenmesi lazım. Yani ben bir teknik direktör olsam oğlum biraz hareket, hız, gayret et biraz, koş, düz koşu yap, yan koşu yap. Bu hep yatayda gidiyor. Yani, yani şunu demek istiyorum. Kriptonun ateşi doları ve gümüşü biraz bu sene söndürdü. Hatta son açıklamalara göre on altı yılın rekoru her zaman altındaydı. Yani yıllık bazda getirisi en yüksek olan şey altındı, gram altındı. O ilk defa bu yıl geçilmiş. Neyle geçilmiş? Borsayla geçilmiş.
Borsaya da biliyorsunuz çok fazla destek verildi. Ve yurt dışındaki yabancılar borsadan para şey hisse aldılar, özellikle bankacılık hisseleri. Onun geçtiğini, geçirdiğini zannediyorum. Onun etkisiyle olduğunu zannediyorum. Ama gram bu altın bu yıl kaptırdığı liderliği tekrar alacaktır. Bu yılı sönük geçti ama her yılı sönük geçmez. Altın daima parlar. Gümüş de hep gölgesinde dinlenir. Gümüşten piyasada büyük ataklar bekleniyor ama ben ha- hala bunu gösterebilecek bir kabiliyet, bir trend göremiyorum. Bana göre yatay seyrinde devam eden bir gümüş görebilmekteyim. Şöyle bir yirmi yedi yirmi sekiz dolarları görmeden, şu dokuz günlük ortalaması mavi olanı diğer çizgileri kesmeden bunları söylemek çok da fazla mümkün olmuyor ve yalancılık olacak. Yani şuraya gidecek dersem yani afaki bir şey söylemiş olurum. Ya şu otuz dolarlara, yirmi altı dolarlara yarın gidecek dersem afaki bir şey söylemiş olurum. Çok ciddi bir şunun gibi bir mavinin kırmızıları kesmesi, sonra sarıyı kesmesi, sonra şeye doğru kesmesi, şeye e, bu siyah yüz günlük ortalamasını kesmeye doğru gitmesi önemli, bir harekete geçmesi lazım. Şimdi o yirmi beş doları geçmiş ol-, olabilmesi lazım arkadaşlar. Onu bekleyeceğim ben. dört saatlikte bakalım şu ortalamasına, yirmi beş günlük, elli, yüz günlük ortalamasına üstünde kapatmayı başarabilecek mi? Bunlara bakacağız. Şimdi gram gümüşe de son olarak baktığımız zaman onda da bakalım neler oluyor. Gram altına biraz ayak uyduruyor. Ufak ufak yine, yani şöyle küçük küçük çitiler gibi veya yağmurun küçük küçük dökülmesi gibi çok hacimsiz bir şekilde ama yavaş yavaş yukarı doğru yedi dolarlara doğru bir gidiş gösteriyor. M A C D al vermiş, R S I yük-, yükselişe doğru geçmiş. Yani gram gümüşün görünüşü biraz daha güzel ama hacimlerin, mum hacimlerinin kararsızlığı ve mumların içinin boş oluşu e, bunu e, beni düşündürüyor ve bu yatay seyrin, bakın şuradan beri devam eden, aylardır süren bu yatay seyrin bu şekilde gitmesi e, insanı biraz düşündürüyor. Ama ortalamaların hepsinin üstünde oluşu, bütün dokuz, yirmi, elli ve yüz günlük ortalamaların üstünde kapatışı günlükte bir ümit veriyor. M A C D'nin durumu, göstergelerin, indikatörlerin durumu yakın bir zamanda bunun da yedi, yedi liraya doğru gideceğini hiç değilse şimdilik e, söylememiz mümkün. yediden sonra artık hedefler daha yüksek yerlere olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar bunda. Bakar mısınız? Yani ayrı bir durum gösteriyor. En son çıktığı yerler böyle yedi lira falan zaten. Önce bir oralara ulaşması gerekmekte. yedi liranın üstüne daha önce hiç çıkmamış.
Oraya bir gitmeye çalışacak. yediyi geçtikten sonra da daha üst yedi buçuk sekiz lira seviyelerine gelebilir. Sonra Bitcoin'e bir daha şöyle bakalım. Yakında Bitcoin anlatacağız. Coin'leri anlatacağız. Bugün biraz düşüş vardı. Evet. beş bin beş bin düşüyor Bitcoin. beş bin beş bin artıyor. Onun için yatırımcısının çok dikkatli olması gerekiyor. Kimileri yani bu elli binin elli beş binin altına düşeceğini, sarkacağını bir müddet bekliyorlar. Kimileri seksen bine gitmesinin çok daha büyük bir ihtimal olduğunu söylüyorlar. Ama şu an dört saatlikte baktığımız zaman düşüşte olduğu gözüküyor. Ama bu tablolar çok çabuk değişiyor kripto paralarda. Mehdi de sat vermiş dört saatte. Yani stoğun durumu da çok parlak gözükmüyor. Yarın bir <clears throat> yani yarın dediğim bu, bu geceden itibaren yine bir elli beş bin lira falan bir test edebilir. Ee, ama oradan sonra bir çıkacak altmış bini yukarısını e, ve temiz çıkacak. Güney Kore'de şu an Bitcoin yetmiş bin dolar üzerinden gösteriyormuş. O da bir ilginç bir haber. yetmiş bin dolara alıcı buluyormuş. Bunlar da önemli. Yani acaba yetmiş bini erken mi satın aldı e, Güney Koreliler diye insanı bir düşündürüyor. Arkadaşlar bunlar da böyle. Yani işte o altmış bin seviyesini bir görüp geçmesi lazım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar oldu. Yani dolar ve altından ümidimizi kaybetmedik. Hatta filizlenerek, artarak ümitler devam ediyor. Yatırımcısı e, hani sevineceği günler oldukça yakın olduğunu düşünüyorum. Özellikle altında. Doların ne olacağını belli olmaz. Dolar çünkü e, yarın bir gün Merkez Bankası ne kararlar verecek, ne yapacak çabuk etkilenebilir ama ekonomi çok kırılgan gerçekten arkadaşlar. Bugün hangi esnafa gitseniz hakikaten çok kırılganlar. Yani bir örnek vereyim. Yani bir sanayiye gittim geçen gün. Bir tamirci arkadaş var. Abi diyordu, burada bir restoran var. otuz kişi çalışanı vardı. Şu an iki kişi çalışıyor. Ya düşünün. Yani ekonomi hiç iyi vaziyetlerde değil. Hastalık bir türlü geçmedi. Ölüm ve vaka sayıları gitgide artıyor. Aşı tam bir çare olmadı. Zaten herkes aşılanamadı. Aşılananlardan bir kısmı da hasta oluyor. Bakalım neler olacak. Dolar ve altının bana göre çıkışı artık devam edecek ve bitmeyecek diye düşünüyorum. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın.